Efendim Kepez'deyiz. Kepez Belediyesi'nin gençler ve biraz da yaşça on yaş üzeri çocuklar için hazırlamış olduğu bir yarış parkuru diyeyim. Çünkü tam ismi konmamış. Başkanım da kendisi ifade ettiler. Komisyonda şu anda isim olarak biz de anlatamıyoruz. Evet başkanım, böyle bir parkı kurmakla, gençlere hizmete sunmakla amacınız neydi?
Şimdi efendim burası boş bir alandı. Sadece çam ağaçlarımız vardı. Duvarla çevirmiştik. Önce bir aydınlattık biz burayı, bakın. Park lambalarıyla aydınlattık. Sonra bizim dört kadın sağlık spor, iki de erkek sağlık spor merkezimiz var. Oradaki beden eğitimi öğretmenlerim benim oradakiler. Onlarla geldik buraya. Burayı dedik bir açık alanda spor yapılabilir hale nasıl sokabiliriz? Hemen hemen hepimizin ortaklaştığı bir akıl gelişti. Dediler ki işte bu Survivor'daki gibi istasyonlar yapalım, engebeler yapalım. İşte gruplar oluşsun, burada kendi çapında yarışsın gibi. Oradan öyle bir feyz alındı. Onu belirteyim, altını çizeyim. Ama bakın bu istasyonun oluşmasında her çivide, her tahtada şu Truva ören yerinde bir Truva atı var ya, onu yapan Ahmet Karadeniz Usta var. Mobilya ustası. E, biliyorsunuz. Hala sağ salim. yetmişli yıllarda onu bir keser, destere ve çiviyle yaptı. Evet, e, bu iki bin küsürlü yıllarda da iki bin on yedideyiz biliyorsunuz. Aldı geldi, emek verdi, ortaya çıktı. Diğer aparatları falan da fileleri sipariş ettik ölçüsüne göre. E, geldi monte etti. Geçen hafta itibariyle bitmişti montajı. E, biz gene Kadın Sağlık Spor Merkezi hocalarımız ve aktivistleriyle evveli gün toplandık burada. Biraz önce ifade ettiğiniz gibi buranın ismi komisyona gitti, isim komisyonuna. Ee, Şahika'nın adı falan dillendirdi. Biliyorsunuz o da Survivor'a gitmişti falan. Gene bir kadın e, sporcumuzun büyük ihtimalle veya erkek de olabilir, onu bilemiyorum. Gelecek öneriler üzerinden e, mecliste oluşmuş olan e, isim komisyonu tarafından ismi konacak. Bir şeyi düzeltmek istiyorum. Yaş olayı yetişkin burası.
Yetişkin zaten tabelalarda da var.
on değil on sekiz yaş. Dikkat ederseniz tabelalarda da e, gerekli uyarı yazıları var. E, Onu da bir görüntüye alırsanız beni mutlu edersiniz. Bu uyarımızı bütün kapı girişlerine koyduk. E, Halkımız pek okumayı sevmiyor ama e, okuyup dikkat eder ve bizim de uyarılarımıza kulak verirse e, en azından canımız yanmaz, üzülmeyiz.
Ama uyarmakta görevimiz.
Daha keyifli bir alan e, yaratmış oluruz diye düşünüyorum.
Resmi açılışı isim belirlendikten sonra mı yapılacak?
Evet efendim. E, şöyle bu işin koordinasyonuna Kadın Spor Sağlık Merkezimizden Yaprak hocamızın, bizim ilk e, salonumuzun hocası o. Onun koordinasyonunda e, büyük ihtimalle e, Ramazan gelmeden e, kendi ekiplerini kurup burada öyle bir yarış diyelim, parkuru tamamlayacaklar. E, resmi açılışı da dediğim gibi isimler konacak. Ondan sonra yapacağız.
Efendim, e, Kepez Dağı muhtarlık olduğu günlerden beri Kepez'de yapılan bir gelenek var. Bu yılda ayın on dokuzunda kırk dokuzuncusunu gerçekleştireceksiniz. Yağlı güreşler. Bunlarla ilgili neler söylersiniz?
Şimdi evet, çok doğru bir laf ettiniz. Bu kırk dokuzuncusu bakın, evet. Seneye de bir yarım asırı bulan ellinci yılımızı bulacağız. Herhalde daha coşkulu, daha heyecanlı olacak seneye. E, seneye gene güreş alanımızın yerini büyük ihtimalle değiştireceğiz. E, sahil yolumuzda, plaj yolumuz üzerinde bir alanı yetiştirmeye çalıştık bu sene. Olmadı, e, yetiştiremedik. Yağışlar uzun süre yağdı, etti, çimini dikemedik. Gene e, geçen yaptığımız Toprak Mahsulleri Ofisi'nin hemen ön tarafında denize doğru alanı tekrar ele aldık, düzenliyoruz. E, bu sene evet on dokuz Mayıs e, Atatürk'ü anma Spor ve Gençlik Bayramı'nda e, gene bir ataspor olan yağlı pehlivan güreşlerinin kırk dokuzuncusunu gerçekleştireceğiz. Buradan da bütün halkımızı davet ediyoruz. Güreşlerimiz ücretsizdir biliyorsunuz.
Değerli seyirciler, e, Kepez Belediyesi'ne bu parkın yapımında emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz başkanımızın şahsında ve kendisi yine de zaten on dokuz Mayıs'ta kırk dokuzuncu Kepez Yağlı Güreşlerine hepinizi davet ediyoruz.